Genel Başkanı İsa Gök, kuraklık ve sel afetleriyle karşı karşıya kaldığımız bu günlerde gıdanın önemine dikkat çekti sevgili izleyiciler ve yerli üretim çağrısı yaptı bu noktada. 16 Ekim Dünya Gıda Günü nedeniyle Ankara'da yurttaşlara doğal pancar tatlısı dağıtan Gök, gıdamızın yerli, milli ve ekolojik dengeyi koruyan bir şekilde üretilmesini istiyoruz dedi.
Yerli ve milli bir üretim yapmamız gerektiğini sizlerle paylaşmak istiyorum.
Gıdada yerli üretimin önemini anlattığı yetkililere önemli çağrılarda bulundu.
16 Ekim Dünya Gıda Günü
16 Ekim Dünya Gıda Günü nedeniyle Türk İş'e bağlı Şeker-İş Sendikası Ankara'daki genel merkez önünde bir açıklama yaptı. Genel Başkan İsa Gök konuşmasında salgın döneminde gıdanın öneminin bir kez daha ortaya çıktığını belirtti.
insanlığın kuraklık ve sel doğa afetleriyle karşı karşıya kaldığı bu günlerde gıdanın ne kadar önemli olduğu yeniden insanlarımızın gündeminde olmaya başladı.
Gök, yerli üretim çağrısında da bulundu.
Gıdamızın yerli, milli ve ekolojik dengeyi koruyan bir şekilde üretilmesini istiyoruz. Eğer gıdayı ülke olarak milli, yerli ve sağlıklı bir şekilde ulaşamazsak dünyanın silah olarak kullandığı gıdada Türk insanı olarak, ülke insanı olarak ulaşımda zorlanacağımızı düşünüyoruz.
Sendika Genel Başkanı açıklamasının ardından sağlıklı ürünlerin tüketimine ilişkin farkındalık oluşturmak amacıyla programı takip eden gazetecilere ve yurttaşlara doğal pancar tatlısı ikram etti.